Merhaba arkadaşlar, lokantacının manava, manavın ise kasaba borcu vardır. Manavın kasaba olan borcu lokantacının manava olan borcunun iki katı. Verilenleri yazalım. Lokantacının manava, manavın da kasaba borcu var. Manavın kasaba olan borcu lokantanın manava olan borcunun iki katı. Burada borçlara değer verelim. Kesirlerimiz 1 bölü 3 ve 1 bölü 2. Paydalarına bakın 3 ve 2. 3 ile 2'nin katı olan bir sayı seçelim. 6 olsun. Lokantanın manava olan borcuna 6x diyorum. Manavın kasaba olan borcu bunun iki katı olacaktı. Bu da 12x olur. Soruya şöyle devam etmişiz. Lokantacı manava olan borcunun 1 bölü 3'ünü manava ödemiş. 6x'in 1 bölü 3'ü kaç yapar? Yani 6x'i 3'e bölersem 2x. 2x'ini öder. 2x'ini ödedikten sonra 4x borcu kalır. Manav da bu 2x'i almış. Aldığı bu paranın 1 bölü 2'sini yani yarısını kasaba ödemiş. 2x'in yarısı nedir? 1x. Yani x'imizi eğer ödersek manavın kasaba 11x borcu kalacak. Son durumda manavın kasaba borcu 220 TL'ymiş. Yani 11x değerimiz 220'ye eşit. Eşitliğimizi yazarsak 220'yi 11'e böl, x buradan 20 çıkacaktır. Sorumuz şu. Lokantacının manava kaç TL borcu kaldı? X yerine 20 yazarsak 4 çarpı 20'den sonucumuz 80 olur. Cevabımız A seçeneği. Başarılar.